Herkese merhaba. Gamzenin El Lezzetlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir çökertme kebabı tarifi vermek istiyorum. Gerçekten çocuklarınızın da çok seveceği, beğeneceği bir tarif olacağından eminim. Öncelikle yarım kilo kadar bifteklik dana eti kullandım ben. Etlerimizi jülyen doğrayalım. Bu şekilde jülyen doğradım etlerimi. Ben daha hızlı piştiği için bifteklik et tercih ettim. Ee, siz dilerseniz normal dana etiyle de yapabilirsiniz. Evet, etlerimi tencereye aldım. Şimdi e, orta ateşte altını kısalım ve kısık ateşte etlerimiz suyunu salıp pişen, suyunu salıp çekene kadar pişirelim. Evet, tenceremin kapağını kapatıyorum ve etlerimi pişmeye bırakıyorum. Etler suyunu saldı. Şimdi tekrar tenceremin kapağını kapatıyorum ve etlerimin suyunu çekmesini bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi etlerim suyunu çekmiş. Gayet de güzel pişmişler. Ben kontrol ettim. Ee, bu aşamada sizin etiniz eğer pişmemiş olursa içerisine biraz daha su ekleyin ve suyu çekmesini sağlayın. Şimdi etlerimin üzerine bir miktar tereyağı ve biraz da sıvı yağ gezdiriyorum. Şöyle bir çevirdikten sonra tuzunu ve baharatlarını ekleyelim. Tuzunu ekledim. Baharat olarak da karabiber ve kekik kullandım ben. Siz dilerseniz ekstra baharatlar da kullanabilirsiniz. Baharatlarımı da ekledim. Şöyle bir karıştıralım baharatlarımızla beraber. Ve tekrardan tencerenin kapağını kapatacağım. Yine altı kısık olsun. Ara ara karıştırarak etlerimizin güzelce kavrulup kızarmasını sağlayalım. Gördüğünüz gibi. Evet, etlerim oldu. Çok güzel oldular. Bakın güzelce kızardılar. Şimdi tenceremin altını kapatıyorum artık.
Şimdi patatesleri doğrayalım. dört beş adet patates kullanmanız yeterli olacaktır. Ee, benim bu yemeğim dört kişilik, yani beş yüz gram etten dört kişilik elde ettim ben. Siz kişi sayınıza göre artırabilirsiniz. Patatesleri ince kesmeye özen gösterelim. Önce incecik yuvarlak yuvarlak dilimledikten sonra uzunlamasına tekrar keselim. Burada amaç patateslerin kıtır kıtır olması. Bu yüzden incecik dilimliyoruz. Bakın böyle incecik. Yapabildiğiniz kadar ince yapın. Dilimlediğim patateslerimi bir kaba alıyorum ve üzerine soğuk su ilave ediyorum. Soğuk suda birazcık bekletelim patatesleri ki nişastası çıksın, kızarırken birbirlerine yapışmasınlar diye. Suyunu da değiştirebilirsiniz bu aşamada bir kez. Daha sonra suda beklettiğimiz patateslerimizi bir süzgece alalım ve suları süzülsün güzelce. Ve kızartma tenceresine bolca yağ alalım. Yağımızı kızdırdıktan sonra içerisine patatesleri atıp kızartalım. Yağın bol olmasına dikkat edelim. Patateslerin de hepsini birden atmayalım. Aşamalı olarak pişirelim. Patatesleri güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Çıtır olmaları gerekiyor patateslerinizin. Kıtır kıtır olacak. O yüzden güzel kızartalım. Şimdi kızartmış olduğumuz patatesleri bir tabağın içerisine alalım. Ve bir tavada, e, tereyağı ve biraz sıvı yağını eritiyorum. Sosumuzu hazırlayalım şimdi. Eriyen yağımızın içerisine biraz salça ilave edip kavuralım. Salçamız kavruldu. Şimdi içerisine birazcık su ilave ediyorum. Ve bu şekilde biraz kaynatalım. Evet, kaynadı sosumuz. Sosumuz hazır. Şimdi ocağın altını kapatalım. Şimdi servis aşamasına geçelim yemeğimizin. Patateslerimizi alalım önce tabağımıza. E, patatesleri yüksek bir şekilde koymaya özen gösterelim.
Patateslerin üzerine çırptığımız yoğurdu gezdirelim. Yoğurda ben sarımsak ilave etmedim bu arada ama dilerseniz siz ekleyebilirsiniz. Yani çökertme kebabında sarımsak kullanılmıyor genelde. Ben o yüzden sade yaptım yoğurdumu. Şimdi yoğurdumuzu koyduktan sonra üzerine etlerimizden ilave edelim. Evet, etlerimizi de koyuyoruz. Gerçekten bu harika bir lezzet. Mutlaka ve mutlaka deneyin derim. Çok güzel oluyor. Çocuklar da çok seviyorlar. Özellikle kıtır patateslere bayılıyorlar. Şimdi üzerine de salçalı sosumuzdan gezdiriyoruz. Ve yemeğimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımız, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.